Selçuk-Kuşadası Karayolu Pamucak mevkisindeki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı dört uçak, beş helikopter, on sekiz arazöz, beş su ikmal aracı ve beş dozer sevk edildi. Yangın nedeniyle Arvalya mevkisinde Selçuk-Kuşadası Karayolu araç trafiğine kapatıldı. Rüzgarın da etkisiyle Kuşadası yönüne ilerleyen yangın nedeniyle Bayraklıdede Mahallesi'nde bulunan iki otel ve evler tahliye edildi. Yangın kuvvetli rüzgarla birlikte Kuşadası yerleşim yerlerine kadar yaklaştı. Yangını söndürmek için gece boyunca üç gece görüşlü helikopter söndürme çalışmalarında görev aldı. Aydın Valisi Yakup Canbolat konuya ilişkin alandan açıklama yaptı.
Müdahalesini yapıp kontrol altına almayı planlamaktayız. Şu ana kadar yapılan tespitlerde herhangi bir can kaybı ve mal kaybı gözükmemekte. Sadece orman arazisinde ve diğer ağaçlık alanlarda yangın zararı oluşmuş.
Sabaha kadar süren müdahale sonucunda yangın kontrol altına alındı. Alanda soğutma çalışmaları ise sürüyor.